Her gün seni arıyorum. Niçin benden uzaktasın? Dağa, taşa soruyorum. Niçin benden uzaktasın? Yanık bir bülbül ötüyor. Sesini hatırlatıyor. Hüzün gözümde tütüyor. Niçin benden uzaktasın? Çimenler sararıp yanmış. Çiçekler yere kapanmış. Yeryüzü çöllere dönmüş. Niçin benden uzaktasın? Şu köşede otururdun. Şurada ayakta dururdun. Şurada salınır yürürdün. Niçin benden uzaktasın? Yüzüm gülmeye üşenir. Gözümden yaşlar boşanır. Sen yokken nasıl yaşanır? Niçin benden uzaktasın? Sabahattin Ali.